Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birini gördü namaz kılıyor. Tadil erkan yok. Patapat patapat. Ve Efendimiz şöyle buyurdu. Allah göstermesin. Bu adam şu hal üzere ölseydi Muhammed'in milleti dininin gayrısı üzerine ölürdü. İmanı tehlikeye giriyor. Görüyor musun? Şimdi insan ibadet eder insanlıktan melekleşmek için. İnsan çünkü melekle hayvan arasında bir varlıktır. İbadet ettikçe melekleşir insan. Hatta meleğin üzerine çıkar. Ama o ibadet Allah ve Resulünün istediği şekilde olursa, tam tersi. Mesela hadis-i şerifler var. İmamdan önce rüküye ve secdeye gidenin başı nasıl oluyor? Bu adam ahirette kalkacak, cami cemaati bu adam sureti hayvan suretine dönmüş. Allah'ın huzuruna gelecek. Sıkışık namaz kılanlar çıplak ve utandıkları için bir eli önde bir eli arkada gelecek. Önemli olan namazda huşudur. Hatta diyor ki bir adam sıkıştığını hissetti. Ya cemaatimi kaçıracağım şimdi ya. Bir de abdest kim gibi alacak? Hadi cemaati kaçırmayın. Kardeş sen cemaati kaçıracaksın. Gidip temizleneceksin. Rahatlayacaksın. Abdestini alıp tek başına kılacaksın. Çünkü İslam'da kuraldır, haramla helal elde edilmez. Sen burada bir kötü bir iş yapıyorsun. Sıkışarak namaz kılıp bununla sevap olan cemaatta 27 dereceyi almaya kalkıyorsun. Hatta kitaplarda diyor ki namazın içinde bile aşırı seni sıkıştırdığını hissediyorsan namazı bile bozacaksın. Mesele burada nedir? Huşudur, ihlastır. Aziz kardeşlerim, uzun bir hadis-i şerif var. Sadece şunu söyleyeyim. Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, bazı namazlar sahibine dua ederken bazı namazlar sahibine beddua edecek. Bak az önce meleklerin duasından bahsettik değil mi? Bir insan tadil erkene riayet etmezse, patapat namaz kılarsa, yani celsede secdeden kalkıyor, Allahu Ekber. Şöyle bir iki tür saat var. Geçen de söyledim değil mi? Bak şimdi bizim şu saat nasıl oluyor? Böyle tık geliyor duruyor. Tık tık tık. Ha öyle namaz kılacağız. Bir de saat var öyle vırt gidiyor değil mi? Öyle yok. Adam semi Allahu limen hamide Allah. Hiç durmadı ki. Kavme dediğimiz Rabbena lekel hamd'de elin, kolun, ayağın hiçbir yerin hareket etmeyecek. Tak duracaksın. Ve bu Hanefi mezhebinin dışında diğer mezheplerde farzdır. Yani yapmazsan namazın olmaz. Adam şimdi secdeden bir kalkıyor, kalktığı gibi tekrar secdeye. Diyor ki peygamber, kim böyle namaz kılarsa, kalet o namaz dermiş ki dayya'akallah kema dayya'teni. Sen beni zayi ettin. Evet, Allah da seni zayi etsin. Ya namaz beddua edermişim. Eder bak.